Ee, şöyle söyleyelim, e, yaptığım çalışmada e, ulusal gazetelerin elektronik ve basılı ortamdaki haberleri üzerinden bir inceleme yaptım. <clears throat> Dediğim gibi çok detaylı bir inceleme. Ee, burada hem e, konuyu fazla dağıtmamak hem de ilgiyi e, tutabilme adına detaylandırmayacağım. Haberlerin başlıkları işte şu tarihlerde verildi, böyle oldu, şöyle oldu filan e, kısmının dışına çıkarak o genel anlamda ne yapmayı amaçladım ve o yaptığım e, çalışmanın en başta ortaya koyduğum amacının sonuçlarına ulaşabildim mi ya da o sonuçlarla bağlantılı olabilecek bir e, dırlı dirli cümleler kurabildim mi? E, ona uğraştım. Türkiye'deki medya endüstrisini biliyoruz. E, başta da söylediğim gibi o tekelleşmenin getirdiği, tek, aslında holdingleşmenin yarattığı o tekelleşme olgusunun çok ön planda olduğu bir süreci yaşıyoruz. E, bu süreçte yaptığım çalışmada gazetelerin belirli bir zaman diliminde, biraz sonra söyleyeceğim, çalışmamın e, bir e, hafta öncesindeki genel Türkiye'deki satış rakamları, tirajlar üzerinden e, bir e, örneklem seçtim kendime. O örneklem üzerinden de Türkiye'deki e, tiraj sıralamasında ilk beş sırada yer alan gazetelerin e, ilk sayfaları, manşetleri e, ilk sayfaları üzerinden e, ortaya çıkan, e, oluşturduğum, seçtiğim e, bütün haberlerin elektronik ortamda e, ne ölçüde takip edildiği ve bunların yorumlanma frekansları üzerinden bir değerlendirme yaptım. Genel amacım şuydu, hani ortaya bir, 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 bir varsayım koyacaksak eğer, e, geleneksel medyada ortaya koyulan e, haberlerin elektronik e, mecrada, o yeni medya dediğimiz yani uçsuz bucaksız alanda e, aynı tepki veya aynı ilgiyi, bunun üzerine de o yorumlanma, bizim o karşılıklı etkileşim, hani interaktivite, interaktivite, e, karşılıklı etkileşimin getirdiği avantajları haber kavramı üzerinden görebiliyor muyuz, okuyabiliyor muyuz, ona baktım. Ee, bir ve yedi Şubat iki bin on altı tarihleri arasındaki yedi günlük bir süreç. Daha da süreyi arttırabilirdik ama ben, e, dediğim gibi o dört beş aylık sürenin ara ara dönemlerinde her ayın orta döneminde, yani on beş, yirmi iki, on dört, yirmi bir, on üç, yirmi falan gibi düşünebiliriz. O dönemlerde bu değerlendirmeyi belki bu çalışmanın içeriğindeki detaylı şekilde değil ama o okumayı gerçekleştirdim. Ee, belirli bir seyir olduğu için de o seyri özellikle yani hem bu zaman diliminde daha sıcak, e, tutabilmek için, zamanı yakın tutabilmek için, e, böyle bir zaman dilimi aldım. bir yedi Şubat.
Bundan önceki yani yirmi beş Ocak e, ve otuz bir Ocak tarihleri arasındaki az önce söylediğim gibi e, tiraj sıralamasında ilk beş e, gazeteyi değerlendirdim. E, o beş gazetede e, az önce baktığımız gibi gördünüz zaten Hürriyet, Sabah, Posta, Zaman ve Sözcü gazeteleri. Bunların bu yedi günlük süre içerisinde bütün haberlerini inceledim, bunları detaylandırdım. Çalışmada onları tek tek ayrı ayrı olarak yazmadım. Hani sayfalarca olurdu, anlamsız. Hani sadece işin o, o nicel tarafını yukarıya çıkabilmek için, sayfa sayısını arttırabilmek için öyle bir şey yapmadım. Zaten hani böyle bir, bir, tam bir sınırlamanın içinde kaldım. Ee, onun için e, bütün hepsini belirli kategorilere ayırdım. Bu kategorileri de sekiz e, başlık altında topladım. E, bunlar gündem, politika, ekonomi, dış haber, spor, kültür, magazin ve röportaj. Yani e, tekrar çok kısa bir özet yapıp hemen o çalışmada ortaya çıkan sonuçları vermek istiyorum. E, İlk sayfada yer alan haberleri e, ortalama işte aşağı yukarı on üç on dört haber yer alıyor. Bu haberleri bu kategoriler altında e, böldüm, ayrı ayrı bir şekilde ayrıştırdım kendi içinde. Daha sonra onların e, elektronik e, ortamdaki e, yayınlanma, o yayınlanmanın takip edilme, daha sonra da o takip edilmenin yorumlanma kısmına e, baktım ve onlar üzerinden bir analiz gerçekleştirdim. Yani ortaya şunu koydum aslında. E, haberler gelenekselde e, mecrada şu şekilde yer alıyor, bu kategoriler altında yer alıyor. Onlar dijitalde bu şekilde takip ediliyor. Hani her zaman deriz ya, işte okumuyoruz, okunmuyor, gerekli ilgi yok. E, aslında bu, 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 bu karmaşayı biraz daha kafamda, en azından da bilimsel bir çalışmada netleştirmek istedim. beş gazete dedik. E, tiraj sıralamasına göre Zaman, Hürriyet, Posta, Sabah ve Sözcü gazeteleri. Herhangi bir ideolojik ayrım, herhangi bir e, mevcut Türkiye'deki siyasi konjonktüre bağlı olarak bir değerlendirme, onları koyalım, bunları çıkaralım gibi bir ayrım tabii ki yapmadım. Hani elimizde eğer o e, ilk baktığımız veri satış rakamlarıysa, tirajsa o tiraj üzerinden bu beş gazeteyi aldım. Ee, ilginç, e, Zaman gazetesinde e, gündem ve politika kategorisine giren e, haberler ilk sırada yer alıyor gelenekselde. Aynı şekilde elektronik ortamda da gündem ve politika hem ta okunma hem de takip edilme anlamında, e, yorum pardon yorumlanma anlamında yine ilk sırada. Hürriyet gazetesinde gündem ve politika yerini gündemle spor kategorisine giren haberlere değiştiriyor. Yani şöyle düşünelim. Gelenekselde gündem ve politika haberleri belirli ölçüde ilk iki sırada az önceki sekiz ayrı başlık altında. Ama politika yerini daha sonra yorumlanma e, frekanslarında e, spora bırakıyor.
E, Posta Gazetesi'nde gündem ve magazin, hani Posta Gazetesi e, özelde de e, bahsedersek belki çok bahsediyoruz. Burada gazetecilik bölümü öğrencileri mutlaka vardır. Gazetecilik bölümü öğretim üyeleri vardır. E, Posta Gazetesi'nde o magazin e, ağırlıklı e, içeriğin e, özellikle gelenekselde de olduğunu e, fazlasıyla görüyoruz. Ve bunun yine aynı şekilde elektronik ortamda gündem ve magazin haberlerinin e, çok önemli bu arkadaşlar hani söylediğim, çünkü e, hep biz o dijital ortamda daha çok işte içeriklerin belirli veya okunma oran, okunmanın veya yorumlanmanın belirli bir yere evrildiğini her zaman söyleriz. Ama ortaya çıkan rakamlar dediğim gibi hani elimden geldiği kadarıyla e, çok detaylandırmaya çalıştım, iyi takip ettim. Araştırmaya geniş bir alana yayılıp bir haftalık bir zaman dilimine sıkıştırdım. E, fakat e, yine aynı şekilde gündem ve magazin olması da önemli bir veri elimizde. Sabah gazetesi gündem politikayı gündem ve magazinle e, değiştiriyor. Sabah gazetesinde de magazin e, özellikle elektronik ortamdaki içeriklerin yorumlanması ve takip edilmesinde ön sırada. Sözcü gazetesi e, belki o duruşuyla da bağlantılı olarak gündem politikayı yine gündem ve politika olarak elektronik ortamda e, aynı şekilde korumuş oluyor diyelim. Kısaca dediğim gibi slayttan böyle bağlı olup okumayı falan hiç sevmem ama en azından sonuçları e, biraz toparlayalım. İlk bir haftalık sürede, daha doğrusu çalışmanın örneklemini ele aldığımız hem beş gazete, ulusal gazete hem de çalışmanın zaman dilimi içerisinde ilk sayfalar dört yüz altmış tane haber yer almış. Hani beşe bölersek işte seksen, doksan iki haber oluyor. Onları da yedi güne bölersek aşağı yukarı on üç on dört tane haber yer alıyor ilk sayfalarında gelenekselde. E, tematik açıdan incelediğimizde az önceki o sekiz ayrı başlıkta iki yüz yetmiş altı tane haberin gündem kategorisine girdiğini görüyoruz. E, daha sonra bir anda sayı çok aşağılara iniyor ve elli altı ile politikayı görüyoruz. Hani az önce söylerken gündem ve politikaydım ama gündem e, kategorisine giren haberler gerçekten açık ara e, önde içeriğin e, oluşturulması anlamında. Daha sonra kırk altı ile magazin ve yirmi dokuz ile spor geliyor. Belki burada sporla ilgili biraz e, az gelebilir rakamlar. E, ancak hani ilk sayfalar üzerinden bir okuma gerçekleştirdiğimiz için, e, ilk beş ulusal gazeteye aldığımız için belki oradaki sporun e, gelenekselde e, biraz daha aşağılarda yer almasını e, anlamlı bulabiliriz. Ama elektronik ortamda bunun yorumlanma e, ve takip edilme oranlarında bu azlık oldukça dikkat çekici. Benim şaşır, beni şaşırtan e, çalışmanın başında hani kafamda belli ölçüde kurguladığım, aa böyle olabilir mi, büyük ihtimalle böyle olur diyebildiğim ve bilimsel verilerle ortaya koyduğum son, e, çalışma ve sonuçlarla ortaya çıkan ilginç bir rakam olarak gördük. Toparlıyorum. E, gündem kategorisine giren haberler e, ilk olduğunu söyledik. E, aslında bu da hani çok önemli, çok büyük bir farklılık değil. Hani çok e, Fazla gündem değişiyor Türkiye'de. Haber konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Gerçekten haberle ilgili derdi olmayan ülkelerden e, biriyiz. Hani bunu çok olumlu ya da olumsuz tarafına çek- çekelim mi? E, ne taraftan baktığımıza bağlı ama hani özellikle gazetecilik mesleği üzerinden baktığımızda haber konusunda gerçekten hani pek bir sıkıntımız olduğunu söylemeye, söylemeyebiliriz. Hani şuraya gelirken az önce haberlere baktım. Herhalde bu panel bittiğinde işte bir saat, bir saat on dakika falan sürecek. Tekrar baktığımda herhalde ilk başlıktaki elektronik ortamdaki o verilerde ilk on on beş baş, e, haber mutlaka değişmiş oluyor. Yani çok hızlı e, değiştiriyoruz gündemi. Ee, az önce sonuçlarla tek tek bakarken söyledim. Gündem politika e, ilk sırada yer alıyor. Sabah Posta Gazetesi'nde magazine bırakıyor. Zaman Sözcü gazetelerinde aynı. Posta ve Sabah gazetelerinde gündem ve magazini görüyoruz. E, Hürriyet gazetesinde hani spor kadrosu e, oldukça başarılıdır. Spor içeriği de önemlidir. Türkiye'nin en fazla takip edilen e, haber sitesi e, de diyebiliriz. E, onun için spor orada biraz daha ön plana çıktığını görüyoruz. En azından ilk iki sıranın içinde kendine yer e, bulmuş. Şöyle söyleyebiliriz son olarak, e, bir, bir sonuç cümlesi koyacaksam, dediğim gibi çalışmada çok fazla detaylı veriler var, rakamlar da var. Ayrı ayrı bütün haberler ve e, rakamlar üzerinden bir değerlendirme yaptım. E, sonuç olarak da e, şöyle bir, bir, bir iki cümleyle şöyle özetleyebilirim. E, bu yeni medya ve iletişim teknolojileriyle birlikte e, herkesin bildiği, söylediği, konuştuğu e, gibi aslında o içeriği çok farklı platformlardan ve her zaman dilimine, zaman ve uzam e, olgularının gerçekten yer değiştirdiği ve bizim e, kendi içimizde kendimizin başrolünde olduğu bir zaman yolculuğuna çıkabiliyoruz. İşte özellikle dijital yayıncılıkta e, zamanı durdurma, zamanı geriye alma, eski yayınları izleyebilme. Onun için o zaman yolculuğu sürecinde yeni medya ve iletişim teknolojileri bize gerçekten e, bu avantajı e, sağlıyor. Burada bireyin yalnızlaşması üzerinden de çok hani yazdığımız, çizdiğimiz şeyler var ama en azından bu çalışmanın konusu değil. Yine iyi mi, kötü mü, eleştirel, pozitif, negatif tarafından bakabileceğimiz ve söyleyebileceğimiz e, çok şey var. E, son olarak da e, bu alan, gazetecilik alanında faaliyet gösteren ve e, burada bir e, başarı elde etmek isteyen işletmelerin, basın işletmelerinin, basın kuruluşlarının e, <clears throat> önemli bir strateji oluşturarak, ayakları e, yere basan bir strateji oluşturarak gelenekselle e, yeni medya araçlarından ortaya koyacakları içeriği en azından aynı paralelde ve aynı e, düzlemde devam ettirebilecek şekilde, bunun yanında tabii ki yeni medyanın gerektirdiği, yeni medyanın doğasına uygun, özüne uygun o avantajları ortaya koyabilecek şekilde Ama bunun dışında da mutlaka o yenilikleri ve o yeniliklerle birlikte kamuoyunu belirli ölçüde, belirli yöne evrel, evriltebilecek ve o içerik üzerinden de bir farklılık ortaya koyabilecek, bir yenilik ortaya koyabilecek adımları mutlaka atması gerektiğini düşünüyorum. Bu da e, zaten günümüzde hani her geçen gün o bilginin devinim süreci, bilginin ve teknolojinin devinim hızına da baktığımızda süreç çok hızlı ilerliyor. Belki bir sene, iki sene sonra tekrar böyle bir topluluk bir araya geldiğimizde bu bilgiler çok eskimiş olacak. Bu bilgilerin üzerine koyabileceğimiz çok fazla şey olabilecek. Onun için o teknolojiye e, nin hızına ayak uydurabilmek ve özellikle basın işletmelerinde bu paralelde bir e, yol izlemesinin e, bir gereklilikten öte bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim.